Merhaba arkadaşlar, MasterChef'in ikinci muhteşem haftasına başladık. Bu haftanın ilk iki eleme adayı ve dokunulmazlığı alan isimler belli oldu. Dokunulmazlığı Danilo Şef'in tabağına en yakın tabağı yapan Gülşah kazandı. Gülşah'ı gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Gülşah güzel işler çıkartmaya başladı son dönemlerde. Muhteşem yükseliyor. Gülşah elemeye kendi isteğiyle ilk olarak Emir'i gönderdi. Emir ne kadar hak etti gitmeyi tartışılır ama ilk eleme adayı Emir oldu. Bunun yanı sıra Duygu ve Ebru bir de Ayyüce arasında oylama yapıldı. Gerçekten kritik oylama oldu ve maalesef Ebru, Duygu kurtuldu. Ayyüce ikinci eleme adayı oldu. Ben hem Ayyüce'nin hem de Emir'in potadan çok rahatlıkla çıkabileceklerini düşünüyorum. Bak, izleyip göreceğiz. Görüşmek dileğiyle, takipte kalın.